Herkese merhaba, ben Eren ve bugün bu fotoğraflar hakkında beni birazcık irite eden, basitçe <laughs> hoşlanmadığım iki detaydan bahsedeceğim ve bu fotoğrafları nasıl yapmanız gerektiğini, yani nasıl yapabileceğinizi, 5 ton makyaj olmadan <laughs> benzer bir sonucu nasıl elde edebileceğinizi ya da bir yan ürün olarak nasıl erişebileceğinizi sizlere anlatmak istedim. Gerçekten de kirpikler ya da ne bileyim ben saç şekillendirme falan fistan olsun. 5 ton makyaja o kadar da gerek yok. İlk önce kendimin de bakıp ha evet bu fotoğraf iyi, ben bu fotoğrafı sosyal medyada paylaşabilirim dediğim tarzda bir fotoğraf yapacağım. İşin başı oto moddan geçiyor. İlk önce oto modu verip beğenmediğim özelliklerini değiştireceğim. İşte vibration ve saturation vermek olsun. Birazcık doku ve temizlik verdim. Kontrastlı artırabilirim ya da başka bir şeyler yapabilirim. Ancak şu an bu fotoğraf kabul edilebilir durumda. Bunu sesini sound'dan kaydediyorum şu an. <laughs> Split toning'i opsiyonel yapacağım ama hani öyle bakıp da aa dünyanın en iyi şeyi demeyeceğim. Hayır. Opsiyonel bir seçenek olarak aklınızda dursun sadece. Yani kontrastı arttır. Şu an kabul edilebilir. Export'la geç. Uğraşma. Dediğim gibi bunu daha önce kaydettim demediysem şimdi diyeyim. Ben bunu çok daha fazla kez kaydettim ve bıktım bu raddede. Bu videoların çıkış şeklinden. Neyse, export. Şimdi bu hanımefendileri nasıl yaptığına geçeceğiz. İş yine otodan geçiyor. Yine benzer bir temel oluşturacağız kendimize. Otoya basarsam eğer. Arkadaşım basar mısın? Hayır, basmazsın. Çünkü şu an split toning'i falan açıklıyorsun. Heh, otoya bas. Vibration ve saturation var. Aslında o kadar da gerek yok. İş birazcık burada başlıyor. Birazcık make or break anı bu. Hadi bakalım. Kontrast kıs tabii ki de. Clarity ile texture ver. Ve şu an aslında hani o bahsedilen silikon pürüzsüz görüntüye ulaşmış durumdayız. Görebileceğiniz üzere hani sivilcelerimden eser yok. Halka açık yapacağım kopyalarda da görebileceksiniz bunu. Yok. Sivilceden eser yok. Detay yok. Şimdi birazcık daha işin süsündeyiz. Split toning ile pembe tonu vereceğiz. Aslında vermeyeceğiz. Şurada birazcık saçma şeyler deniyorum renk babında. İşin sonunda sadece saturation'ı kısıp geçmeye karar vereceğim. Soğuk renklerden kurtulmak için. Evet, hala saçma şeyler deniyorum. Yapabilirsiniz ama ben tavsiye etmem o tarz şeyleri şu an. Renkler dengesiz biraz. Saturation'larını kısın. Şu an birazcık beyaz, birazcık düz bir görüntü var. Tenim hariç, tenim hala olması gerekiyor. Burada birazcık fazla, birazcık gölgelere ağırlık vereceğim. Ve son bir şey olarak Strength canlandırmak pek ıh. Exposure. Birazcık exposure vererek bu beyaz görünüme kavuşmuş durumdayız. Bitti. Şu an o tarz bir fotoğrafı oluşturmuş durumdayız. Eğer bir şekilde kendinizi sosyal medyada pazarlamak için bir hanımefendi olarak ya da belki bir erkek olarak bu tarz fotoğrafları yapmak istiyorsanız nasıl yapacağınızı 3 aşağı 5 yukarı öğrendiniz. Eğer Lightroom'dan haberdarsınız. Lightroom'dan haberdar değilseniz Mobil Lightroom'la işe başlayabilirsiniz. Bu ayarların birçoğu orada da var. Snapseed'i tavsiye etmiyorum. Umarım göz aşinalığı babında bir işinize yarar bu video. Sonraki sefere kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.